Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Rank kasıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir atlayışımızı yapalım abi. Bu arada alanın ben verme şeklini söylüyorum. Alan şöyle verdik. Bir dakika şöyle doğru düzgün işaretleyeyim de. Tam şöyle olacak abi. Görürsünüz şimdi. <laughs> Bu arada 0 KD ile kasıyoruz ha Fatih'e, şimdi söyleyeyim. Kill mil almıyoruz. Rankımız altın 2. 4'tü, ben 2 yaptım abi video çekmeden. Tamamdır. Arabamızı gördük. Bu arada dikkat ediyoruz bot ezmemeye. Allah 0 kill ile bakalım birinci olabileceğiz mi ya? Bakalım hadi hayırlısı. Etrafımızı dönelim abi biraz. Bakın alanın verme şekline bakın abi. Bak bak bak, aynısı ya. <laughs> Arkadaşlar direkt Polyana'ya kafa atalım. Yo yo, pardon pardon. Polyana'nın suyu var ya. Direkt oraya gidelim abi. Valla oraya gidersek 3 alan boyunca garanti oradayız. Keşke oradan uçak zaten oradan geçiyordu ya. Keşke atlasaymışım. Vallahi ya. Bu nedir ya? Bu nasıl şanssızlık ya? Vallahi hiç loot yapmamıştık ha. Şimdi bu arada ben eğer ücretli Fatih'e kastırmak isteyenler varsa hayır hayır, bot ezme, bot ezme. Asla olmaz. Açıklama kısmındaki Instagram linkinden bana ulaşabilirler. Ya vallahi ben korkuyorum ha, böyle yanlışlıkla falan bot ezersek ne olur acaba? Yani kill alırız, hayatımız biter ya. <laughs> Gerçekten araba kullanmak çok riskli abi. Orada direkt olarak suya daldım. Bu arada bazen botlar ışınlanıyor böyle, önüme ışınlanacak diye gerçekten korkarak oynuyorum ha. Ya korkarak oynamıyorum da. Ya öleceğim diyordum, koptu yine. Korkarak oynamıyorum da korkarak araba sürüyorum ya. Ay her yerde adam var ya. Şurada orada her yerde. Niye vurmuyorsun lan? Vursana hadi. Bak vuramıyorum. Çünkü görüş açısında değilim abi. Ay bir dakika, ben vantilatörü kapamayı unutmuşum ya. Sabahtan beri vantilatörü sıkmış. Bu arada ses için kusura bakmayın o zaman. Gerçekten kusura bakmayın ya. Ciddi söyleyeyim ya.
Arabamızı burada bekletelim abi. Direkt suya dalalım biz. Bu arada eşli beşende bu su çok riskli. Şimdi abi. Tam ortasına gidelim şöyle. Arkadaşlar ben bekleyelim burada, bakalım ne olacak. Bu arada 350 TL kasıyorum, şimdiden söyleyeyim. Neyse, alanın gelmesini bekleyelim şimdi. Arkadaşlar şu an her yer bembeyaz. Ha tamam. Yukarı bakıyormuşum ya. <laughs> Vallahi ben de şaşırdım ha. Arkadaşlar oyun bize su kayıp etti. Alanı bize vermedi. Tam bir şerefsizlik yaptı. Tabi biz bunun altında kalır mıyız? Kalmayız. O yüzden ne yapacağız? 0 kill'le 1 olacağız. Şimdi bu ne lan? Adam sandım ha bunu.
Enemies ahead.
Enemies ahead. Düşman görüldü. Şeyin sesi nerede ya Burcu'nun? Yok Burcu'nun.
Not bad.
<laughs> Tamamdır. Bu arada bir tane yere çarparsak direkt ölüyoruz. <laughs> Ölmedik, şansa bak. Ama yine sarsak ölüyoruz şu an. Vallahi şaka değil ha. Gerçekten diyorum. Arkadaşlar biz nereye gidiyoruz yani anlamadım ben şimdi. Öleceğiz zaten yani. Bu canla ölürüz, başka bir şey yapamayız. Yani nereye gidilir ki anlamadım ben de. Biz şansımızı deneyelim abi biz yine de. Lan adam yolda yatıyor lan. İçeri girdi şu an. Allah bir tane vursalar ölüyoruz. Niye vurmuyorlar anlamıyorum. Şurada pusalım da. İnşallah adam yoktur ya. Zaten bir şey yapamayız. Heh, tamam. Sol taraftaki evde. Burada bekleyelim arkadaşlar. Zaten bomba gelirse direkt ölürüz. Hafif bir şey vursa bile ölüyoruz arkadaşlar. Bu arada bundan sonra bir maç atayım mı ya? Ya atmayacağım ya bundan sonra maç. Sakın rushlama bak. <laughs> Bak bak bomba atıyor. Sen bir akıllısın zaten. Bakalım ne olacak ya. Ya rushlama kardeşim ya.
Gelirse direkt attırım. Arkadaşlar olayı gördünüz mü? Adam dibimde ya. Adam dibimden bana bomba attı ya. Valla o adam şunu bilmiyor yani bizim 0 KD'li. Bu arada burada araba sürmek yasak. Sebebi de şu bir dakika lan. Yoksa şey miydi? Bir dakika, bir dakika. Bak, aslında kıyafeti benzedi ama. Ya o mu acaba bilmiyorum. <laughs> Kıyafet çok benzedi. <laughs> Ya bence o değil ya. Çünkü o sonradan kıyafetini değiştirmişti galiba ama bilmiyorum ya. Pek emin değilim ama benzedi bayağı ya. Lan Tesla geliyor. Tamamdır. Zaten biz FPS 15 yapalım çünkü bir şey yapamayız. <laughs> Gerçekten korkutucu ya. Şu alanda 17 kişi nedir abi ya? Vallahi Taç 1'de ne yapacağız ben onu merak ediyorum şu an. Yani 0 kill yani sonuçta. Vallahi çok zor olacak arkadaşlar ama biz Fatih olacağız abi 0 kill'le. Bak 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 şuna bak ya. Şuna bak ya. Bak beni arıyor beni. Sen beni ne yap bulursun kardeşim? Acaba bunun arabasını çalsak mı? Neyse boş verelim. Toros geliyor.
La alanı öleceksin, gel gel. Bak 13 kişi, bakın şimdi söyleyeyim. Bir kişi tam önümde. Bir kişi ben. O kaldı 10. İkisi burada kaldı 8. İkisi burada 6 kaldı. İkisi burada 4 kaldı. İkisi burada 2 kaldı. İkisi de tam alanın ortasında 2 kaldı. Ya da evde işte. Yani bu kadar yani. 1 kaldı, 0 kaldı. Herkesin yerini söyledim yani. Daha ne istiyorsunuz? Bıktırdınız yani beni. Ya ben neden konuşmadım şu an? <laughs> Anlamadım ya neden konuşmuyorum. Neyse yavaşça sinsice sürünelim. Kıyafetleri soyunmayalım. <laughs> Valla Tats Ligi'nde olsak şu an ölsek. Eksi verir galiba ya. Çünkü 0 kill sonuçta. <laughs> 3 kişi öldü lan. Ha, birisi zaman öldü. <laughs> Lan. Adam yanımda sürünüyor. Tam önümde arkadaşlar. Tam önümde. Bakın tam önümde sürünüyor abi. Vallahi sürünüyor. Sesini duydum. Biraz soldan sürünelim o zaman biz. Burada bekleyelim ya en iyisi.
Bir dakika, bir şey yaptım ben. Haritaya baksanıza haritaya. Neyse ya, bir dakika 60 FPS yapalım, öyle yapalım o zaman. Şuna bak ya. Lan ne oluyor? Neyse daha sert yapalım böyle. Oha, haritaya bak. Biraz yukarıdan yapalım o zaman. Aşağıya doğru gidiyor zaten bu. Bu nedir ya? Bunu nasıl yapıyorum biliyor musunuz? <laughs> Oha lan, nasıl dönüyor? Abi öldük. <laughs> Alanı öleceğimiz adam. Ya zaten önümüzde adam vardı, ölecektik. Ben de 21. 30 güzel. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.